Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün oluşturma kampında bir oda oluşturacağız. Milleti davet edip oyun oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Eğlenceli bir oda kurmayı düşünüyorum. Şuradan klasik seçelim. Kazanma koşuluna bakalım. Üst yıkma takım üyeleri diyor. Kahraman seçimi. Aynı alınanlar hepsi alınanlar diyelim. Kostümler hepsi. Savaş büyüleri, büyü listesi, savaş büyüsü bir, iki büyü olsun. Amblemler açık olsun. Kahraman değişimi kapalı olsun. Bakalım ne kaldı? Klasik, alınanlar, kostümler, savaş büyüleri. Varsayılan savaş büyüsü, amblemler, kahraman değişimi kapalı. Diğeri seçelim. Canavar takip mesafesini yükseltelim. Minyon boyutunu yükseltelim. Varsayılan ekipman açık. Mini harita hepsini göster. Canavar boyutunu da arttıralım. Şöyle yapsak iyidir. Burayı da en son ekipman açık, canavar boyutu. Savaşa geçelim. Hareket hızımız çok yüksek olmasın. Hatta bayağı düşük, çok da düşük olmasın. Ver, saldırı hızı yüksek olsun. Verilen hasar az olsun. Alınan hasar da az olsun. Bekleme süresi, savaş büyüsü, alınan iyileştirme çok olsun. Max H P'miz en yükseğe alalım. Mana yenilemesini biraz arttıralım. Temel saldırı açık. Enerji tüketimi azaltımını arttıralım. Kontrol süresi aynı kalsın. Diğere bakalım. Başlangıç altını verelim biraz. Pasif altın kazancı da otuz altı olsun. Başlangıç zamanı kırk beş. Seviye başlangıç seviyesi on beş. Max seviye doksan dokuz olsun. Ya da başlangıç seviyesi bir olsun ya. Maç erken bitmesin. X P, pasif X P kazancı böyle kalsın. Diriliş, diriliş süresi yüzde yüz olsun. Kahramanlar. Kahramanlarda bir değişiklik yapmayacağım. Kaydet diyelim. Mod ismi gir. Hiç kimse yapalım. Kendi adımı. Onaylayalım. Lobi oluştur. Onayla. Bir tane satın al. Lobi oluştur. Bekleyelim adamlar gelsin bakalım. Geliyorlar adamlar. Nasıl bir savaş olacak göreceğiz. üç kişi olduk şimdiden. İnşallah çabuk gelirler. Video uzun olmaz.
Hadi birileri gelsin artık. üç kişi olduk tekrardan. Arkadaşlar benimle oluşturma kampı oynamak isteyen olursa bana yorumlarda belirtsin. Beraber oluşturma kampı oynarız. Geldi. Hadi üç kişi daha gelsin. Başlatalım şu maçı artık. iki kişi, son bir kişi kaldı. Tamam, başlatıyoruz. Ne alsam? Yin var mıydı acaba? Yin yok acaba. Nasıl yok ya? Ben Saber mi oynasam? Saber de güçsüz kalır. on bir saniye kaldı. Aldılar Saber'i ya. Nişancı oynasam niye oynayacağım? İki tane A D C oldu ya, olsun bakalım nasıl olacak. dört saniye, üç saniye, hadi başla. Arkadaşlar dediğim gibi YouTube'a atacağım bu videoyu. Yorumlarda bana I D'nizi yazın. Beraber oluşturma kampı atalım. Video çekelim beraber sizinle oynayalım. Irithel yüklenmiyor. Acaba oyundan mı çıktı o ya? Tamam, yüklenmeye başladı, iyi bari. Franco, Hilda, Layla, Claude, Gusion. Bayağı abartılı takım. Geç yükleniyorlar ya. yetmişlerde Badang. Hadi doksan oldu. yüz olacak. Hadi başlaması lazım artık. Kritiğimizi aldık. M S çıkma ya. M S niye çıkıyor? Kuleye çektiler adamı. Keşke hareket hızını biraz daha yükseltseymişim. Hareket hızı çok düşük kalmış. Hiç hasar yemiyoruz ha. Şu hale bak. <laughs> Senin ayağına nasıl? <laughs> Çok kötü yapmışım ya. <laughs> Var bir kötü yapmışım bunu ben. <laughs> Nasıl olacak bu? Şuraya yazayım ya. Abi kötü olmuş. Hakikaten. <laughs> Abi kötü olmuş hakikaten. <laughs> Bozuk bir ayar ya. Nasıl bitecekse bari minyona bırak da oyun bitsin. Hakikaten bozuk olmuş bu ayar. Bu adamlar nasıl ölecek ya? Sur verecek muhtemelen bir takım. Abi kuleye çekti. Hayır. Başka bir lobi kurayım bari. Bu lobi kötü olmuş. Bir dahakine kulüp Frank açarız o zaman. <laughs> Random basmışsın her şeyle diyor. Kaplumbağaya bak. Kaplumbağa buraya geldi arkadaş. Hı.
Kaplumbağa hala niye ölmedi ki? Aha, aldım kaplumbağayı. Adamlar maviyi buraya getirmiş ya. Bu biraz troll oldu ha. Bildiğin troll maç. Vuruyoruz vuruyoruz ölmüyoruz. Bir daha verilen hasarı, alınan hasarı bu kadar azaltmayacağım ya. Böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Bir bir vuruyoruz. Şuna baksana. Şuradan bir çıkayım, beni deştiler bunlar. Can çalmazsak ne kadar can çalar? Can çalmıyor. Şuraya yazak. Sur verin bitmez yoksa. Can çalma hiç can çalmıyor. Bir daha bana ders olsun, bu kadar alınan hasarı yüksel, yükseltmeyeceğim, düşürmeyeceğim yani. Yükseltmeyeceğim derken sur verek ya. Sur açık mı? Hadi verek. Vermiyorlar ki. Sur da vermiyorlar. Ne yapacağız biz? Kitledi beni. Vurmaktan yoruldum ha. Vallahi vurmaktan yoruldum ben.
O karşı takım bir kill almış. Acaba nasıl aldı o kill'i? Kim ölmüş? Bağdak ölmüş bir kere. Lan beni çekti. Abo kule de vuruyor. Ama beni kesmeye çalışıyorlar üç kişi. Nah kesersiniz. Hı. Çekme lan Franco, çekme. Adama bak, çekip duruyor. Ben bir base atayım. Geri de gelemek iki saatte şimdi. Lan gene çekti adama bak ya. Nereye çekiyor anlamıyorum ki. Layla nasıl vuruyor öyle taramalı gibi. İki tane saldırı hızı almış. Üç mü oldu dört mü oldu bu Franco? Çekiyor ya. Bir barsa atak da. <laughs> Salonda bitireyim diyor adama bak. Yürümek bile çok yavaş, hareket hızını bile çok yavaş yapmışız ya. Hepsi iri tele gitmiş. Kaplumbağa hasarı yiyor bayağı da. Adamlar yemiyor. Bir kule aldık bakayım ne güzel. Bir kule bir kuledir. Belki bitiririz. Can çalma alak hele. Şu iteme. Hemen saldırı hızına basayım da kule yıkılsın. Kule yıkılmadan ben öleceğim herhalde. Minyona bırak şu minyona. Oha bizim Badank'ın orada ne işi var? Badank'a bak. Ana kuleye gitmiş.
Video on beş dakika oldu ya. Bunu atmam. <laughs> on üç bin defa daha vurursan, vurursam öleceğim diyor. Çılavde. <laughs> İritel gülmüş ha. dokuz bin sekiz yüz yazıyor. Nerede Slav'da? İritel'e bak. Üç kişinin arasında cebelleşiyor. Aha bu minyon oyunu bitirir vallahi. Minyon oyunu bitirir. Şu Hilda'yı kuleye vursak. Minyon kalmadı arkadaş ya. Bitirecektik ne güzel. Hilda önüne geçti minyonların. Aha kuleye doğru gitsinler. Bitti oyun, bitti. Süper, oyun bitti. Kuleye vuruyorum şu an. Hadi bitirdik olduk oyunu. Güle güle oyun bitti. Sonunda zor da olsa zor da olsa bitirdik şu oyunu. Ayarları ben biraz abartmışım ya. Yoruma I D'nizi yazın arkadaşlar, beraber oynayak şu oyunu. Özel özel kamp kurak. Lobi kurak beraber. Ya da ben göstereyim I D'mi, siz ekleyin. Bana sohbet kısmından yazın. Bakın ben şuradan şu I D'mi göstereyim. I D'm yüz yirmi iki dört yüz yirmi yedi sıfır elli. Evet, yüz yirmi iki dört yüz yirmi yedi sıfır elli. Ekleyin, oynayalım. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Eğlendiyseniz kanala abone olun. Bir beğeninizi atın. Emek veriyorum. Siz de emeğimin karşılığını bana verin.